Bana bak. Bana bir kez daha kazık atarsan operasyon operasyon dinlemem. Ne Haşmet'i tanırım ne de seni.
Oturduğun yerden konuşmak kolay. Sahada olan sen değilsin, benim.
Sana destek vermesem sahada hayatta kalamazsın be.
Yaptıklarını inkar etmiyorum. Ama benim kararlarımı sorgulamak yerine bana destek olmanı bekliyorum.
Sen kendini odağa almışsın, dar bir pencereden bakıyorsun. Cabir'i yakalamak bizim için konsorsiyum kadar önemliydi.
İşte tam da bu yüzden Haşmet Gürkan'ı takip etmeni engelledim. Haşmet Ağa'nın takip edildiğini anladıkları an yok olacaklardı.
Madem bu kadar her şeyi biliyorsun, nasıl bulacağız biz bu adamı?
Bu adam sayesinde.
Sen bu adamın kim olduğunu biliyor musun? Hı?
Cabir'in hiçbir işe yaramadan hapiste çürüyen kardeşi. Eğer bana verirsen Cabir'e ulaşacaksın.
Eksik bilginin nelere yol açtığını göreceksin şimdi. Bu adamın adı Huzeyfe, organizasyonun ikinci ismi. Yapılanmanın bütün detaylarına, her şeyine hakim. Yakalanmadan önce de devletin arananlar listesinin en başındaydı. Sen şimdi bu adamı hapisten kaçıracağım diyorsun. Bunun nelere yol açabileceğini farkında mısın sen?
Bu adam ne zamandır cezaevinde?
2 yıldır.
Madem bütün planlamaları biliyor, 2 yılda bu adamdan ne öğrenebildiniz?
Sen nereye varmaya çalışıyorsun?
Ben Haşmet Gürkan'ın hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Cabir'i yakalamak için bundan daha iyi bir fırsat eline geçemez. Haşmet'le adamı takas edeceğiz.
Evlat, bir terslik olursa kellelerimiz gider.
Bana bu yola baş koyacağını söylemiştin. Ben sözümün arkasındayım. Ama sen baş koymuyorsan ona bir şey diyemem.